71. Borsa, sabırlı olanları zengin eder, sabırsız olanları ise fakir. Andri Kostolany. Borsa, zaman zaman hızla değişen ve belirsizliğin her köşeye sızdığı bir ortam olabilir. Ancak Andri Kostolany'nin bu sözünde vurguladığı nokta oldukça açıktır. Borsada başarı, çoğunlukla sabırlı olmakla ilgilidir. Bu söz, özellikle kısa vadeli kazançlar peşinde koşanlar için uyarı niteliğindedir. Borsa, sadece günlük fiyat hareketleriyle şekillenen bir yer değil, daha çok uzun vadeli düşünme, stratejik sabır ve doğru zamanda doğru kararları alabilme becerisinin gerektirdiği bir alandır. Sabır ve borsada başarı. Borsada sabırlı olmak, genellikle uzun vadeli yatırım yapmayı tercih edenlerin yaklaşımıdır. Sabırlı yatırımcılar, piyasa dalgalanmalarına fazla tepki vermez ve panik yapmazlar. Aksine, borsadaki fiyat hareketlerinin kısa vadeli değişimlerinden ziyade, şirketlerin ve piyasaların uzun vadeli potansiyeline odaklanırlar. Bu yatırımcılar, hisse senetlerini alırken, şirketin gelecekteki büyüme potansiyelini değerlendirirler ve sabırlı bir şekilde bu büyümenin zaman içinde gerçekleşmesini beklerler. Sabırlı yatırımcılar, her küçük dalgalanma karşısında satma veya alma kararı almazlar. Bunun yerine, hisse senetlerine yatırım yaparken mantıklı bir analiz yapar ve hisse senedinin gerçek değerine ulaşmasının zaman alabileceğini kabul ederler. Onlar için önemli olan, şirketin temellerinin sağlam olması ve uzun vadede değer kazanacak potansiyele sahip olmasıdır. Borsada sabırlı olmak, sadece düşük alıp yüksek satma stratejisinden ibaret değildir. Aynı zamanda düşüş zamanlarında soğukkanlı kalabilmek ve piyasadaki olumsuz havadan etkilenmemekle de ilgilidir. Sabırsızlık ve kısa vadeli kazanç hırsı. Sabırsız olan yatırımcılar ise genellikle piyasadaki kısa vadeli dalgalanmalara aşırı tepki verirler. Kısa vadeli kazançlar peşinde koşan yatırımcılar, piyasa dalgalanmaları karşısında hızla kararlar alabilir ve bu, onları potansiyel olarak büyük kayıplara sürükleyebilir. Sabırsız yatırımcılar, fiyatlar yükseldiğinde hemen alım yapma, fiyatlar düştüğünde ise hemen satış yapma eğilimindedirler. Bu tür hareketler, çoğu zaman duygusal tepkilerle şekillenir ve sağlam bir analizden yoksundur. Kısa vadeli kazançlar için yapılan bu tür yatırımlar, genellikle piyasanın doğal dalgalanmalarından kaynaklanan risksiz olmayan fırsatlar yerine, panik ve korkuyla yapılan tercihlerdir. Piyasada kısa vadede kazanç sağlamak, çoğu zaman daha büyük kayıpların önünü açar. Sabırsız yatırımcılar, her dalgalanma ile birlikte pozisyonlarını değiştirme eğilimindedirler. Borsa, çok sayıda yatırımcının sabırsız hareketleriyle hareket eder ve bu da genellikle değerinden sapmalar yaratır. Ancak bu değersiz dalgalanmalara kapılmak, kısa vadede kar elde etmeyi amaçlayan bir yatırımcıyı yanıltabilir. Bu tür yatırımcılar, piyasanın doğasında bulunan rastgele hareketleri dikkate almazlar ve bu yüzden de uzun vadeli kazanç sağlama şanslarını kaybederler. Borsada zengin olmak için sabır gerekir. Borsada gerçekten zengin olabilmek için sabır anahtardır. Sabırlı yatırımcılar, piyasadaki iniş çıkışları daha sakin bir şekilde karşılarlar. Borsa, birkaç gün veya haftalık fiyat hareketleriyle değil, yıllar içinde oluşan büyük resimle değerlendirilmelidir.
Zenginleşmenin yolu, şirketlerin büyümeleriyle paralel olarak değer kazanacak olan uzun vadeli yatırımlarda sabırlı olmayı gerektirir. Örneğin, bir yatırımcı, büyük bir teknoloji şirketine yatırım yapabilir ve sabırlı bir şekilde bu şirketin uzun vadeli büyümesini izleyebilir. Bu tür yatırımlar, zamanla değer kazanır çünkü bu tür şirketler, uzun vadede büyüme potansiyeline sahip şirketlerdir. Sabırlı bir yatırımcı, bu tür şirketlerin zaman içinde değer kazanacağına inanır ve bu nedenle ani fiyat dalgalanmaları karşısında panik yapmaz. Borsa, doğru zamanlarda doğru kararlar almak kadar, doğru zamanlarda beklemeyi de bilmekle ilgilidir. Sabırlı yatırımcılar, doğru fiyat seviyelerinde hisse senetlerini alır ve fiyatların gerçekten değerine ulaşması için zaman tanır. Borsa, sadece hızlı kazanç sağlayan bir yer değildir. Aynı zamanda büyük kazançları sürdürebilmek için disiplinli ve sabırlı bir yaklaşım gerektirir. Sabır ve duygusal dayanıklılık. Sabırlı olmak, aynı zamanda yatırımcıların duygusal dayanıklılığını geliştirmelerini de gerektirir. Piyasalarda dalgalanma olduğu zaman, sabırlı yatırımcılar bu dalgalanmalara karşı soğukkanlılıklarını korurlar. Duygusal kararlar almak, genellikle zarara yol açar. Ancak sabırlı bir yatırımcı, piyasa düştüğünde hemen panik yapmaz, aksine, fiyatların düşmesinin, yatırım yaptığı şirketin değerinin azaldığı anlamına gelmediğini bilir. Bu tür durumlar, iyi bir fırsat olabilir. Çünkü uzun vadede değer kazanacak bir hisse senedine sahip olmak, kısa vadeli dalgalanmalardan daha önemli olabilir. Sabırsızlık, yatırımcıyı duygusal kararlar almaya zorlar. Borsada, duyguların mantık ve strateji önünde olması, en büyük hatalardan biridir. Sabırlı olmak, duygusal olarak yatırım yapmamayı sağlar. Bu nedenle, borsada gerçekten başarılı olan ve uzun vadede zenginleşen yatırımcılar, genellikle mantıklı ve sabırlıdır. Onlar, duygusal tepki vermek yerine, yatırımlarının değer kazanacağına olan güvenle hareket ederler. Sonuç olarak sabırlı yatırımcılar başarılıdır. Borsada başarının anahtarı, sabırlı olabilmekten geçer. Sabırlı yatırımcılar, piyasanın geçici dalgalanmalarına tepki vermez ve uzun vadeli düşünerek stratejilerini uygularlar. Sabırsız yatırımcılar ise genellikle duygusal kararlar alarak kayıplarla karşılaşırlar. Andri Kostolany'nin bu sözü, sabrın borsadaki en büyük erdem olduğunu vurgular. Sabırlı olmak, sadece fiyatların doğru seviyeye gelmesini beklemek değil, aynı zamanda zaman içinde değer kazançlarını görmek için bir strateji izlemektir. Sabırlı yatırımcılar, kazançları ancak uzun vadede görmek üzere pozisyonlarını korur ve borsadaki tüm dalgalanmalara karşı dayanıklı olurlar. Bu yaklaşım, onları sonunda başarılı ve zengin yapan faktörlerden biridir. 72. Borsada başarı, kalabalığın tersine hareket etmekle gelir. David Dreman.
David Dreman'ın bu sözü, borsa yatırımında en önemli stratejilerden birine işaret eder: karşıt yatırım, contrarian investing. Yatırımcılar genellikle kalabalığın takip ettiği yolu izlerler, fakat Dreman, başarılı olmanın sırrının kalabalığın aksine hareket etmek olduğunu savunuyor. Bu yaklaşım, çoğu zaman borsa psikolojisi ve yatırımcı davranışları üzerine derinlemesine bir anlayış gerektirir. Kalabalık genellikle duygusal kararlar verir ve bu da fiyatların piyasadaki gerçek değerlerinden sapmasına yol açar. Başarılı yatırımcılar, çoğu zaman bu aşırı duygusal tepkilere karşı durarak, daha mantıklı ve uzun vadeli bir perspektife sahip olurlar. Borsadaki kalabalık psikolojisi. Borsa, insanlar ve duygularla iç içe bir alandır. Bir hisse senedinin fiyatı sadece temel verilere dayanarak değil, aynı zamanda yatırımcıların duygusal tepkileriyle de şekillenir. Özellikle panik anlarında, kalabalık genellikle duygusal kararlar alır ve bu da piyasa fiyatlarını suni şekilde aşağıya çekebilir. Benzer şekilde, aşırı iyimserlik dönemlerinde, hisse fiyatları, şirketlerin gerçekte sahip oldukları değerin çok ötesine yükselebilir. Bu tür dönemler, balonlar oluşturur ve sonrasında patlarlar. Dreman'ın vurguladığı nokta, işte tam burada devreye girer. Kalabalık, duygusal kararlar verirken, akıllı yatırımcılar mantıklı bir yaklaşım benimser. Yatırımcılar, borsadaki bu psikolojik dalgalanmalara kapılmamalı, tersine hareket ederek, aşırı alım veya aşırı satım fırsatlarını değerlendirmelidir. Borsa, zaman zaman aşırı tepkilerle hareket eder ve bu tepkiler, kalabalığın çoğunluğunun panikle satış yapması veya aşırı bir iyimserlikle alım yapması gibi durumları yaratır. Bu noktada yatırımcılar, borsada değer kazancını elde etmek için çoğunluğun tersine hareket etmelidir. Karşıt yatırım stratejisi. Karşıt yatırım, kalabalığın hareketlerine karşı koymayı gerektirir. Yatırımcılar, piyasadaki aşırı iyimserlik veya karamsarlık dönemlerinde bu duygusal dalgalanmalara ters yönde hareket ederler. Örneğin, piyasada büyük bir düşüş yaşandığında, çoğu yatırımcı panik yaparak satış yapmayı tercih eder. Ancak karşıt yatırımcı, fiyatların dip seviyelere gerilediğini görüp, düşük fiyatlardan alım yaparak uzun vadede değer kazancı sağlamayı hedefler. Benzer şekilde, piyasa yükseldiğinde ve çoğu yatırımcı aşırı iyimserlik içinde, karşıt yatırımcı hisse senetlerini satıp kar elde etmeye çalışır. Bu strateji, riskli görünse de doğru analiz ve disiplinle uygulanması gereken bir yaklaşımdır. Karşıt yatırımcılar, fiyatların aşırı yüksek veya düşük olduğuna dair bir sinyal aldıklarında, diğer yatırımcıların panik ya da aşırı iyimserlik içinde olduğu zamanlarda fırsatlar yaratırlar. Burada önemli olan, kısa vadeli piyasa dalgalanmalarını geçici olarak görmek ve uzun vadede değer kazanacak fırsatları değerlendirmektir. Yatırımcılar, genellikle bir hisse senedinin fiyatı yükseldiğinde tüm olumlu haberleri görüp satın almak isteyebilirler. Ancak karşıt yatırımcı, bu durumun aşırı iyimserlik olduğunu ve doğru zamanda satış yapmanın önemli olduğunu bilir. Borsa psikolojisinin manipülasyonu.
Borsada başarı elde etmenin yolu, aynı zamanda piyasadaki manipülasyonlara dikkat etmekten geçer. Kalabalık, çoğu zaman duygusal kararlar verir ve buna bağlı olarak fiyatlar, gerçek değerlerinden sapar. Ancak duygusal kararlar alarak yapılan yatırımlar kısa vadeli kazançlardan çok, uzun vadede büyük kayıplara yol açabilir. Bu nedenle, başarılı yatırımcılar kalabalığın panik yapmalarına veya aşırı iyimser olmalarına karşı koyar ve piyasanın doğru değerine ulaşabilmesi için sabırlı bir şekilde hareket ederler. Drema'nın sözündeki önemli bir mesaj da, borsada psikolojik manipülasyonlara karşı dikkatli olmaktır. Piyasalar, bazen küçük yatırımcıları yanıltmak amacıyla büyük yatırımcılar tarafından yönlendirilebilir. Örneğin, belirli bir hisse senedinin fiyatı, belli bir gruptan gelen manipülasyonlarla suni şekilde şişirilebilir. Böyle durumlarda, kalabalık iyimserlik içinde bir varlık almak isterken, akıllı yatırımcılar kalabalığın ardına düşmek yerine, fiyatların gerçek değerini bulana kadar beklemeyi tercih ederler. Sabırlı ve dikkatli bir şekilde yapılan karşıt yatırım, bu tür manipülasyonlardan korunmanın en iyi yoludur. Zamanlamanın önemi. Borsada kalabalığın tersine hareket etmek, zamanlamayı doğru yapmayı gerektirir. Ancak bu, her zaman kolay değildir. Çünkü piyasa, bazen gereğinden fazla zaman alacak şekilde aşırı dalgalanabilir. Karşıt yatırımcılar, doğru zamanlamayı bulmak için dikkatli bir analiz yapmalı ve piyasa trendlerini dikkatlice izlemelidirler. Bu noktada, yatırımcıların hisse senetlerinin değerini doğru bir şekilde değerlendirmeleri önemlidir. Borsada sadece fiyatların yüksek veya düşük olduğu zamanlara göre karar almak yerine, şirketin mali durumunu, sektörel gelişmeleri ve genel ekonomik durumu göz önünde bulundurarak daha uzun vadeli bir değerlendirme yapmak gerekir. Zamanlama konusunda doğru kararlar almak, karşıt yatırım stratejisinin başarısını belirler. Bu strateji, piyasanın kısa vadeli hareketlerinden ziyade, uzun vadeli değerlendirmelere dayanır. Bir hisse senedi yüksek fiyatlara geldiğinde satmak, düşük fiyatlara düştüğünde almak, gerçekten değer kazançları sağlamak için mantıklı bir yaklaşımdır. Ancak bu zamanlama, her zaman sabır, doğru analiz ve piyasa dinamiklerini anlamayı gerektirir. Sonuç olarak, başarı için kalabalığın aksine hareket etmek. David Drema'nın bu sözü, borsadaki başarıyı tanımlarken önemli bir stratejiye dikkat çeker: karşıt yatırım. Kalabalığın çoğunluğunun duygusal kararlar alarak yanlış adımlar attığı zamanlarda, akıllı yatırımcılar mantıklı kararlar alarak uzun vadede değer kazanacak fırsatları yakalarlar. Bu yaklaşım, borsada yüksek kazanç sağlamak için doğru bir strateji olabilir. Ancak sabır, analiz ve doğru zamanlama gerektirir. Piyasadaki dalgalanmalar, genellikle geçici ve duygusal olup, doğru stratejiyi izleyen yatırımcılar bu dalgalanmalardan fayda sağlayarak başarıya ulaşabilirler. Borsada kalabalığın tersine hareket etmek, her zaman kolay bir seçim olmasa da, doğru şekilde uygulandığında büyük kazançlar elde edilebilir. Bu nedenle, borsada başarı arayan yatırımcılar, çoğunluğun peşinden gitmek yerine, sağduyu ve mantıklı bir analizle hareket ederek kazançlarını artırabilirler. 73. Borsada uzun vadeli düşünün, kısa vadeli dalgalanmalara takılmayın.
Jack Bogle. Jack Bogle, borsa dünyasının en saygın isimlerinden biri olup, yatırımcıların uzun vadeli bakış açısına sahip olmalarını vurgulamıştır. Bu sözüyle, yatırımcılara borsadaki kısa vadeli dalgalanmalara takılmamalarını, aksine uzun vadede büyümeyi hedeflemelerini öğütler. Borsa, zaman zaman büyük iniş çıkışlar yaşar, fakat bu dalgalanmalar, yalnızca kısa vadede yatırımcının duygusal ve aceleci kararlar almasına sebep olabilir. Oysa uzun vadeli yatırım yaklaşımı, bu tür kısa vadeli dalgalanmalardan etkilenmeden daha sağlıklı ve kararlı bir strateji sunar. Borsada kısa vadeli dalgalanmalara takılmak. Kısa vadeli dalgalanmalara takılmak, yatırımcıları genellikle yanlış yollara sürükler. Piyasalar, özellikle duygusal tepkilerle şekillenen hareketlerle bilinir. Yatırımcılar, hisselerin fiyatları düştüğünde paniğe kapılabilir veya fiyatlar yükseldiğinde aşırı iyimserlikle alım yapabilirler. Ancak kısa vadeli dalgalanmalara odaklanmak, genellikle duygusal kararlar almayı gerektirir ve bu da yanlış adımlar atılmasına neden olabilir. Borsa, zaman zaman belirsizliklerle doludur ve fiyatlar, çoğu zaman değerlerinin çok altında veya çok üstünde olabilir. Kısa vadeli düşünmek, bu dalgalanmalara kapılmak anlamına gelir. Özellikle günlük, haftalık veya aylık gibi kısa vadeli analizler, yatırımcıyı piyasa hareketlerine karşı hassas hale getirebilir. Bu da genellikle aceleci kararlar almayı ve panik satışları yapmayı beraberinde getirir. Oysa bu tür kararlar, yatırımcıyı zarara sokabilir çünkü borsa, kısa vadede birçok faktörün etkisi altında dalgalanır. Bu nedenle, yatırımcıların kısa vadeli fiyat hareketlerine odaklanmak yerine, uzun vadeli değer artışını hedeflemeleri gerekmektedir. Uzun vadeli yatırımın gücü. Jack Bogle'ın önerdiği gibi, borsada başarılı olmak için uzun vadeli düşünmek çok önemlidir. Uzun vadeli yatırım stratejisi, sabır ve tutarlılık gerektirir. Yatırımcılar, piyasanın kısa vadeli dalgalanmalarından etkilenmeden, daha geniş bir perspektiften bakarak şirketlerin ve sektörlerin gelecekteki potansiyel büyümesini değerlendirmelidir. Uzun vadeli düşünmek, sadece bir hisse senedine yatırım yaparken değil, aynı zamanda yatırımın gelişimini takip ederken de doğru kararlar almayı sağlar. Birçok yatırımcı, borsada uzun vadeli başarıyı, zaman içinde istikrarlı büyüyen varlıklara yatırım yaparak elde edebilir. Bu yaklaşım, kısa vadeli kazançlardan ziyade, yıllar süren değer kazançlarını hedefler. Uzun vadeli yatırımcılar, ekonomik döngülerden, krizlerden ve piyasa çalkantılarından etkilenmeden, daha güvenli bir yatırım yolu izlerler. Bu, aynı zamanda piyasa trendlerini daha dikkatli bir şekilde değerlendirmek ve yanlış panik kararlarından kaçınmak için de önemlidir. Sıkı stratejiler ve disiplinli yatırım. Borsada uzun vadeli düşünmek, aynı zamanda disiplinli bir yaklaşımı da gerektirir. Yatırımcılar, uzun vadede büyümeyi hedeflerken, hedeflerine sadık kalmalı ve piyasadaki kısa vadeli dalgalanmalara karşı soğukkanlılıklarını korumalıdır. Bu, yatırımcıyı hem kısa vadeli paniğe kapılmaktan hem de aşırı iyimserlik dönemlerinde kontrolsüz bir şekilde yatırım yapmaktan alıkoyar.
Disiplinli bir strateji, aynı zamanda yatırımın her aşamasında sağlam temellere dayalı kararlar alınmasını sağlar. Uzun vadeli düşünmenin bir başka avantajı, zamanın yatırımların değerini artırmasıdır. Piyasa, uzun vadede daha sağlıklı bir yönelim izler ve bu da yatırımcıların portföylerini zaman içinde büyütmelerini sağlar. Kısa vadeli dalgalanmalar, yatırımcıyı kısa süreli kazançlar aramaya iterken, uzun vadeli düşünmek, kazançların birikmesini sağlar. Bu süreç, genellikle yıllar içinde, zamanın ve güçlü şirketlerin büyümesiyle gerçekleşir. Bogle'ın yatırım felsefesi. Jack Bogle, aynı zamanda pasif yatırım stratejilerinin savunucusudur. Bogle'ın önerdiği bu yaklaşım, yatırımcıların aktif olarak hisse senedi seçmek yerine, bir borsa yatırım fonu, ETF veya endeks fonu aracılığıyla geniş bir piyasa sepetine yatırım yapmalarını öngörür. Bogle, kısa vadeli dalgalanmalara karşı bu stratejinin çok daha az risk içerdiğini ve uzun vadede daha sağlam getiriler sunduğunu savunur. Endeks fonları, piyasayı genel olarak takip eder ve büyük şirketlerin uzun vadeli büyümesini hedefler. Bu tür fonlara yatırım yaparak, yatırımcılar piyasanın genel büyümesinden faydalanabilirler. Bogle'ın bu yaklaşımı, yatırımcıların sürekli olarak piyasa dalgalanmalarına karşı hareket etmelerini engeller. Yatırımcılar, uzun vadeli büyümeyi hedeflerken, piyasanın genel yöneliminden faydalanabilir ve bu sayede daha az riskle kar elde edebilirler. Uzun vadeli düşünmek, aynı zamanda yatırımların değerinin zamanla daha sağlıklı bir şekilde ortaya çıkmasını sağlar. Sonuç olarak uzun vadeli yatırımın önemi. Jack Bogle'ın bu sözünde verdiği mesaj, borsada başarılı olmanın sırrının kısa vadeli dalgalanmalara odaklanmaktan çok, uzun vadeli düşünmekte yattığıdır. Yatırımcılar, borsadaki dalgalanmalara tepki vermek yerine, zamanla değer kazanan varlıklara yatırım yapmalı ve sabırla bu yatırımların büyümesini izlemelidirler. Uzun vadeli düşünme, duygusal kararlar almaktan kaçınmayı sağlar ve finansal başarı için güçlü bir temel oluşturur. Ayrıca, borsa gibi dinamik bir piyasada, yatırımcıların yalnızca kısa vadeli kazançları hedeflemek yerine, gelecekteki potansiyeli göz önünde bulundurarak uzun vadeli bir strateji izlemesi önemlidir. Sonuçta, Jack Bogle'ın öğüdü, sadece bir yatırım stratejisi değil, aynı zamanda finansal başarıya giden yolda sağlam bir yaklaşımın temellerini atmaktadır. Uzun vadeli düşünmek, yatırımcıları sakinleştirir ve borsadaki dalgalanmalardan bağımsız olarak sağlıklı bir büyüme sağlayabilir. 74. Borsada başarı, duygularınızı kontrol etmekle başlar. Trend, senin dostundur. Trende karşı gitme. Borsada kazanmanın psikolojisi, John Mage. John Mage, yatırımcıların sadece finansal bilgilerini değil, aynı zamanda psikolojik dayanıklılıklarını da geliştirmeleri gerektiğini savunur. Borsada yatırım yaparken yatırımcıların sadece sayılara ve teknik verilere odaklanması, bir noktada yetersiz kalabilir. Çünkü piyasa, yalnızca analitik verilerle değil, aynı zamanda duygusal ve psikolojik etkenlerle de şekillenir. Yatırımcılar, piyasa dalgalanmaları ve borsa hareketleri karşısında doğru kararlar alabilmek için duygusal zekalarını devreye sokmalılar. Borsada başarı, duygularınızı kontrol etmekle başlar.
Sözü, yatırımcının borsa dünyasında sağlıklı ve sürdürülebilir başarıyı elde edebilmesi için duygusal denetiminin ne kadar kritik olduğunu vurgular. Borsada başarının temelinde sadece bilgi ve analiz yoktur. Duygusal istikrar ve psikolojik dayanıklılık da büyük bir rol oynar. Duygusal kontrol ve yatırım kararları. Borsada yatırım yaparken duygular genellikle iki ana duygu üzerinden şekillenir: korku ve açgözlülük. Bu iki duygu, yatırımcıları ya aşırı paniklemeye ya da aşırı iyimserliğe sürükleyebilir. Piyasa değer kaybettiğinde korku, yatırımcıları satmaya zorlayabilir, oysa fiyatlar yükseldiğinde açgözlülük, yatırımcıları daha fazla satın almaya itebilir. Bu iki duygusal tepkimeden biri, genellikle bir yatırımcının borsada yapacağı en büyük hataların kaynağıdır. Korku ve açgözlülük, yatırımcıyı psikolojik olarak yönlendiren, bazen mantıklı ve analitik düşüncenin önüne geçen çok güçlü duygulardır. Eğer bir yatırımcı borsada duygusal denetimi kaybederse, bu tür duygusal tepkiler, onu yanlış kararlar almaya yönlendirebilir. Bu da genellikle büyük kayıplara yol açar. Borsada uzun vadeli ve kalıcı başarı için duygusal kontrol hayati öneme sahiptir. Yatırımcılar, panik yapmamayı, aşırı heyecan duymamayı ve sakin kalmayı öğrenmelidirler. Duygusal kontrol, bir yatırımcının piyasa dalgalanmalarına sağlıklı bir şekilde tepki vermesini sağlar. Örneğin, hisse senedi fiyatları düştüğünde, panik yapıp hemen satış yapmaya yönelmek, çoğu zaman yanlış bir karar olur. Bu durumda, yatırımcı hisse senedini satmak yerine, fiyatların neden düştüğünü analiz etmeli ve bu durumdan faydalanmaya çalışmalıdır. Benzer şekilde, fiyatlar hızla yükseldiğinde aşırı iyimserlik ve açgözlülükle yatırım yapmak da riskli olabilir. Yatırımcılar, piyasanın doğal döngüsünü anlamalı ve bu döngüde duygusal aşırılıklara girmemelidirler. Başarılı bir yatırımcı olmak için sadece teknik bilgi yeterli değildir. Psikolojik dayanıklılık ve duygusal zeka da aynı derecede önemlidir. Duygusal denetim, yatırımcıyı piyasadaki kısa vadeli dalgalanmalara karşı daha dirençli hale getirir. Duygusal zeka ve yatırımcı psikolojisi. Borsada yatırım yaparken duygusal zeka, yatırımcıların piyasa koşullarına karşı daha sağlıklı kararlar almalarına olanak tanır. Bu duygusal zeka, yatırımcıların sadece ne hissettiklerini anlamalarını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda bu duyguları nasıl yönlendireceklerini de öğretir. Yatırımcılar, bir fiyatın yükseldiğini görünce duygusal olarak ne hissettiklerini analiz edebilir, bu duygulara kapılmadan kararlar alabilirler. Aynı şekilde, bir yatırımcı, borsa fiyatları düştüğünde korku ve panik yapmadan ne hissettiğini anlamalı ve bu hisleri mantıklı bir şekilde nasıl yönlendireceğini bilmelidir. Bu tür psikolojik beceriler, yatırımcıyı borsa dünyasında başarılı ve sürdürülebilir bir şekilde ilerletebilir. Yatırımcılar, hisse senedi alım-satımlarının yalnızca matematiksel bir işlem olmadığını anlamalı ve duygusal zekalarını kullanarak daha doğru kararlar verebilmelidirler. Duygusal zeka, sadece karar alma sürecinde değil, aynı zamanda stratejik planlama ve uzun vadeli hedeflere ulaşma konusunda da kritik bir rol oynar. Trend, senin dostundur. Trende karşı gitme.
John Maggie'nin borsadaki en önemli öğütlerinden biri de, trend, senin dostundur. Trende karşı gitme sözüdür. Borsada trendler, piyasanın doğal akışını belirler. Bu trendler, çoğu zaman çeşitli ekonomik faktörlere, şirketlerin performansına, küresel gelişmelere ve daha pek çok unsura dayalı olarak ortaya çıkar. Bir trend başladığında, bu trend genellikle uzun süre devam eder. Bu nedenle, yatırımcılar trendleri takip etmek yerine, ona karşı gitmeye çalışmamalıdırlar. Trende karşı gitmek, büyük bir riski beraberinde getirebilir. Eğer bir yükseliş trendi varsa, bu trendin tersine gitmek, genellikle yatırımcı için büyük kayıplara yol açar. Aynı şekilde, düşüş trendi devam ediyorsa, bu durumu göz ardı etmek ve trende karşı gitmek yine zarara yol açabilir. Trende uyumak, yatırımcı için güvenli bir strateji. Borsada trendleri takip etmek, sadece güvenli bir strateji değil, aynı zamanda kazançlı bir yaklaşımdır. Yatırımcılar, piyasanın mevcut trendini doğru bir şekilde analiz edebilir ve bu trende uygun yatırımlar yaparak kazanç elde edebilirler. Trende uyumak, yatırımcıyı piyasa yönündeki doğal hareketlere entegre eder. Piyasa yükseliyorsa, yatırımcılar bu yükselişten faydalanabilir, piyasa düşüyorsa, yatırımcılar düşüşü kontrol altında tutarak kayıplarını sınırlayabilir. Bu tür bir strateji, yatırımcıyı aşırı iyimserlikten veya korkudan uzak tutarak, mantıklı ve analitik bir yaklaşım benimsemesini sağlar. Borsada uzun vadeli başarı için trendin yönünü takip etmek, genellikle en mantıklı ve riskleri azaltan yaklaşımdır. Trende karşı gitmenin zorlukları ve riskleri. Trende karşı gitmek, borsada genellikle spekülasyona dayalı bir strateji olarak görülür. Ancak spekülasyon, her zaman büyük riskler içerir. Piyasadaki bir trendin tersine gitmek, çoğu zaman büyük kayıplara yol açabilir çünkü piyasa hareketleri bazen tahmin edilemez şekilde devam eder. Örneğin, bir yükseliş trendinde, yatırımcılar daha fazla hisse senedi almak için acele edebilir. Ancak, trende karşı gitmek, bu yükselişin sona erdiği anı tahmin etmek zordur ve yanlış bir tahminde bulunmak büyük kayıplara yol açabilir. Piyasada bir trend başladığında, bu trendin tersine gitmek, sadece duygusal bir tepkiden kaynaklanıyorsa, genellikle spekülatif bir yaklaşım olur. Bu tür riskler, yatırımcıyı büyük belirsizliklerle karşı karşıya bırakır. Trendleri takip etmek, genellikle daha güvenli ve sağlam bir yaklaşımdır. Sonuç olarak, borsada başarılı olmanın psikolojisi. John Maggie'nin öğretileri, borsada başarılı olmanın temelinin sadece teknik analiz veya doğru yatırım araçları seçmekle değil, aynı zamanda duygusal zeka ve psikolojik stratejilerle sağlanacağını belirtmektedir. Borsada yatırımcıların uzun vadeli başarıyı yakalayabilmesi için, yalnızca finansal bilgi değil, aynı zamanda psikolojik dayanıklılık ve duygusal denetim de kritik bir rol oynamaktadır. Yatırımcılar, borsada sağlıklı kararlar alabilmek için duygusal zekalarını geliştirmeli ve piyasanın genel akışına uygun stratejiler belirlemelidir. Trende karşı gitmek yerine, piyasadaki mevcut trendi takip etmek, genellikle daha güvenli ve kazançlı bir yaklaşım sunar.
John Mackey'nin öğütleri, yatırımcıları sadece finansal olarak değil, aynı zamanda psikolojik olarak da hazırlayarak, borsada uzun vadeli başarının anahtarını sunmaktadır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca, düşüncelerinizi paylaşmak için yorum yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.